altıncı hafta Spor Toto yapay zeka tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda Spor Toto adına ne varsa sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Her türlü bilgiyi, her türlü tahmini sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Sizden de istediğimiz sadece kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız. Şimdi birazdan yapay zeka tahminlerini paylaşacağım. Dün tekli ve çiftli tahminleri paylaştık. İşte yarın formül tahminlerimiz olacak. Orada da yine yapay zekanın formül tahminlerini de paylaşacağız. Aynı zamanda Perşembe günü de son tahminlerimiz var. Haftada beş gün Toto yayınımız var arkadaşlar. Sizden istediğimiz sadece abone olup kanalımıza, kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basmanız. Şunu da hatırlatayım. Burada vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi tahminlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Hemen bu haftanın yapay zeka tahminlerini paylaşıyorum. on beş maçın hem tekli tahmini, on beş maçın çiftli tahmini ve de bin iki yüz seksen T L'lik her hafta bin iki yüz seksen T L'lik bir yapay zeka kuponu paylaşıyoruz. bin iki yüz seksen T L'lik de kupon tahminini yapay zekanın hemen sizlerle paylaşıyorum. Samsun Antalya maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Karagümrük Kasımpaşa maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans. Konya Alanya maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Beşiktaş Başakşehir maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans. Eyüp Galatasaray maçı tekli tahmin maç sonucu iki, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu iki.
Kayseri Göztepe maçı tekli tahmin maç sonucu sıfır, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini sıfır iki çifte şans. Gaziantep Kocaeli maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans. Fenerbahçe Trabzon maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. E, kupon tahmini bir sıfır çifte şans. Rize Gençler Birliği maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Bayern Münih Hamburg maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Paris Saint-Germain Lens maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Manchester City Manchester United maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu bir. Real Sociedad Real Madrid maçı tekli tahmin maç sonucu iki, çiftli tahmin sıfır iki çifte şans. Kupon tahmini maç sonucu iki. Atletico Madrid Villarreal maçı tekli tahmin maç sonucu sıfır, çiftli tahmin bir sıfır çifte şans. Kupon tahmini bir sıfır çifte şans. Juventus Inter maçı tekli tahmin maç sonucu bir, çiftli tahmin bir iki çifte şans. Kupon tahmini bir iki çifte şans arkadaşlar. Hemen kupon tahminini bir kez daha sizlerle paylaşayım. Şuradan geldik başa. Evet, Samsun Antalya maçı maç sonucu bir. Karagümrük Kasımpaşa maçı bir iki çifte şans. Konya Alanya maçı maç sonucu bir. Beşiktaş Başakşehir maçı bir iki çifte şans. Eyüp Galatasaray maç sonucu iki. Kayseri Göztepe sıfır iki çifte şans. Gaziantep Kocaeli bir iki çifte şans. Fenerbahçe Trabzon bir sıfır çifte şans. Rize Gençler Birliği maç sonucu bir.
Bayern Münih Hamburg maç sonucu bir. Paris Lens maç sonucu bir. City United maç sonucu bir. Sociedad Madrid maç sonucu iki. Atletico Madrid Villarreal bir sıfır çifte şans. Juventus Inter bir iki çifte şans arkadaşlar. Dediğimiz gibi her hafta bir tane bin iki yüz seksen T L'lik yapay zeka kuponu paylaşıyoruz. Zaten kendimiz de bin iki yüz seksen T L'lik kupon paylaşıyoruz. Bazen altı yüz kırktan iki tane yapıyoruz. Bazen direkt yapıyoruz. E, formül tahminlerimiz de bin iki yüz bandında e, kuponlarla hep devam ediyor. Formül on üçte de Formül on dörtte de. E, haftanın beş günü kanalımızda yayınlar var. Toto yayınları. Toto adına her türlü bilgiyi, her türlü tahmini en başta da söylediğim gibi sizlere aktarmaya, iletmeye çalışıyoruz. Sizden de istediğimiz kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna basmanız. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah güzel bir hafta olur hepimiz için. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum.